Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Minu adında küçük bir kaplumbağa yaşarmış. Minu çok meraklıymış ama hep yavaş yürüdüğü için oyunlara yetişemezmiş. Diğer hayvanlar koşup eğlenirken Minu geride kalırmış. Bir gün ormandaki hayvanlar büyük bir yarış düzenlemiş. "Hadi Minu, sen de katıl," demişler. Minu önce biraz çekinmiş ama sonra yarışa girmeye karar vermiş. Yarış başladığında tavşanlar zıplamış, kuşlar uçar gibi koşmuş, ceylanlar hızla ilerlemiş. Ama Minu hep yavaş ve sakin adımlarla yoluna devam etmiş. Tam herkes yorulup durduğunda Minu hiç pes etmemiş ve sonunda tüm hayvanların şaşkın bakışları arasında yarışı bitiren ilk olmuş. Hayvanlar onu alkışlamış. Minu ise gülümseyerek şöyle demiş: "Hızlı olmak değil, pes etmemek kazandırır." Masalı sevdiysen yeni masallar için abone olmayı unutma.